Ne oluyor? Gel. Gelsin. Gelsin. Gel.
Sizin için fedakarlık yaptım bak, risk aldım. Babandan açmadan üzerinden açıyorum. Sırf siz daha bir an önce şey yetişin diye hastaya. Kendimi de risk atıyorum.
Kar ne kadar var abim?
Bayağı yaklaştık yani, bir 300-305 metre falan var.
Karın yüksekliği ne kadar buralarda?
Karın yüksekliği burada hemen hemen bele yakındır. Çünkü üzerinden çiğnerek gidiyoruz. Bu şey olsun diye yani. Hastaya bir an önce ulaşalım diye.
Madem bir paletle gelecek gibi ben niye yapmadım?
Ben ne bileyim ama.
Şey, buradan ne
Kesin Hasta kimin, sizin mi? Yakınınız mı?
Benim amcaoğlu.
Nesi var?
Ciğerlerde sıkıntı var.
Yollar falan açık değil herhalde.
Yollar kapalı abi.
Tamam.
Sağ ol. Bir haftadan beri kapalı yolumuz. Devamlı yağdığı için açamadık.
Gel gel amca, gel gel gel.
Yağmasa açıyorlar da. Yağdığı için 1 metre 20 santim burada kar.
Ne kadar abi?
1 metre 20 santim.
Her yerde öyle mi şu anda?
Her yerde öyle. İşte.
Hmm.
İyi oldu be. İklim değişikliği falan filan yapıyorlar da. Abi bu memleket kışsız durmaz.
Biraz soğuk gelebilir. Tamam. Nefes al ver ağzına.
Cuma günden beri idrar yoktu. Karnı şişmeye.
Tamam.
Onu az şey yaptı.
Tamam, yemek yiyor peki. Yemende problem var mı? Yemekte?
Yemek yok.
Yiyorsun.
Ama normal yok tabii. Ben rahat yemem.
Aç bakalım şöyle gömleğini.
Öyle fazla yemem.
Tamam. Bir de karnına bakalım bakalım.
İleriki köylerde ne kadar dedin kar sen?
Şu anda Tupluk diye bir yer var burada. Kastamonu Pınarbaşı sınırı. Orada 2 metreye yakın kar var şu anda.
İki, he, şu anda değil mi?
Evet, yağıyor. Daha 3 metrede bulur. Bu sene Allah verdi. Maşallahı var. Allah'ıma kurban olayım. Bu sene çok iyi.
Elektrik falan var mı?
Efendim?
Köyde elektrik falan var mı?
Elektrik geldi. Allah razı olsun herkesten. Elektriğimiz var. Hiçbir sıkıntımız yok. Suyumuz da var, yemeğimiz de var.
Hasta ulaşım sağlandı. Hasta alındı. Genel durumu iyi. Tamam. Abi bekle, bekle.